Günaydınlar, merhabalar arkadaşlar. Hong Kong'dan bu sefer size güzel manzaralar seyrettirmek istiyorum. Şimdi ben de ilk kez geldim. Diyeceksiniz altı senedir oradasın, neden ilk kez geliyorsun? Vallahi orası uzun hikaye. Geldiğim yer Gold Coast dedikleri, e, buranın çok güzel sahillerinden bir tanesi. Şöyle bir etrafı, sahili göstermek istiyorum. Muazzam bir sahil. Çok güzel, yemyeşil bir doğa, masmavi deniz. İnsanın ömrünün uzayacağı yerlerden bir tanesi arkadaşlar. Ee, hala Covid nedeniyle maalesef bu sahili kullanamıyoruz. Sadece sahilin kenarında yürüyoruz. Ee, ama buna da şükür. Sonuç itibariyle böyle güzel manzaraları da seyredebiliyoruz. Şu anda burası çok aktif değil. Eskiden çok aktifti. Ee, çok fazla yabancı da yaşıyordu burada. Şu anda ne kadar yaşıyor bilmiyorum. Ama çok harika bir yer. Buradan size kısa bir video atmak istedim. Kendimi tutamadım yani. Mükemmel bir yer. Ee, umarım buralarda yaşama şansına erişiriz, erişirsiniz. Ee, kiralar tabii muhtemelen çok pahalıdır ama değer mi? Değer yani. Ee, öyle yerler. Hong Kong'da tamamen gelir düzeyine göre <clears throat> çok iyi yerlerde de yaşayabilirsiniz. Gözden uzak, gönülden ırak. Doğayla bütünleşik ya da böyle şehrin içinde de benim gibi yaşamak zorunda kalabilirsiniz. Bazen bunalıp kendinizi böyle yerlere atarsınız. Şöyle tekrar biraz yavaşlayalım. Muazzam bir sahil. Görüyorsunuz. Harika yani. Hava mükemmel. Isındı bugün. Güzel bir sahilin tadını çıkaralım. Şimdi bugünkü videomda ben size özellikle bahsetmek istediğim konulardan bir tanesi girişimcilikte temel prensiplerden bahsetmiştim bir önceki videomda. Neydi onlar? Saygı, ee, işte ee, ondan sonra denge, ee, planlama ve enerjinin doğru zamanda doğru yerde kullanımı. Ee, bunlardan ilkinden bahsedelim isterseniz biraz. Saygı ne demek? Ee, girişimcilikte değil sadece, tüm ilişkilerde saygı çok önemli. Karşılıklı saygı, sevgi. Biz bunları bazen birbirine karıştırıyoruz. Taraflar eğer ekonomik düzeyleri birbirinden farklıysa ya da eğitim düzeyleri birbirinden farklıysa bu konuda gereken önemi gösteremeyebiliyorlar.
Ee, bu da ilişkilerin ya da e, kuracağınız ortaklıkların ya da yatırımların, girişimlerin e, sonuçsuz ya da başarısız sonuçlanmasına neden olabiliyor. Dolayısıyla e, girişimcilikte arkadaşların en sık yaşayacağı sorunlardan bir tanesi bu saygıyı aşan insanlar oluyor arkadaşlar. Onlara hayır demeyi bilmeniz lazım. Eğer demezseniz çizmeyi aşıyorlar. Sizi bildiğiniz kullanıyorlar. Zamanımız çok değerli, hayatımız çok değerli. Saygı çerçevesini, sevgi çerçevesini aşan insanlarla asla iş yapmayın arkadaşlar. Kim olursa olsun, büyük küçük, büyük firma, küçük firma hiç fark etmez. Her türlü aşamada saygı birinci prensibimiz. Ee, ben iş hayatımda buna artık çok dikkat ediyorum. Bazen ilk başladığım zamanlarda böyle her türlü siparişi alacağım diye, her kişiyle iş yapacağım diye bayağı bir e, yırtınıyordum. Ama zaman içerisinde e, onun öyle olmamasına gerektiğine karar verdim. Çünkü yaşadığım tecrübeler bana bunu öğretti. E, bu videoda da bundan bahsetmek istedim. İkincisi e, denge. Ne dedik? Denge de çok önemli. Denge ne demek? E, sadece kişisel hayattaki denge değil, e, iş ortaklıklarınızda da, iş yaptığınız işlerle ilgili görüşmelerde de, iletişimlerde de, hatta özel ilişkinizde de denge olması lazım arkadaşlar. İlişkiler denge çerçevesinde karşılıklı olmalı. Hep bir taraf verici ya da hep bir taraf alıcı ya da e, daha değişik or- e, şekilde olmamalı. E, özellikle bu konuda e, iş ortaklıklarınızda ya da iş girişimlerinizde çok dikkatli olun. Yani bir taraf size sürekli geliyorsa orada bir bit yeniği vardır. Ya da siz sürekli bir tarafa gidiyorsunuz. Orada elinizi açık ediyor olabilirsiniz. İletişim de e, iş ilişkilerinde, girişimcilikte de denge çok önemli. Planlama, zamanlama dedik. E, üçüncü olarak. E, planlama sizin yanlış yapmanızı engeller arkadaşlar. Özellikle planlayacağınız e, toplantıları, görüşeceğiniz kişileri zamanlarına saygı duyduğunuz sürece, onlar da sizin zamanınıza saygı duyduğu sürece bir planlama yaparsınız, bir toplantı saati alırsınız. Ondan öncesini sonrasını mutlaka kafanızda canlandırmanız gerekir.
E, yoksa e, beklenmedik olaylar karşısında e, hem duygu yönetiminde sıkıntı yaşayabilirsiniz hem de moraliniz bozulabilir ya da toplantı istediğiniz gibi geçmeyebilir. Dolayısıyla mesela bir toplantı set ettiğinizde mutlaka toplantıdan birkaç gün önce o toplantı ile ilgili görüşeceğiniz şeyleri e, gözden geçirmeniz, toplantı saatine bırakmamanızı tavsiye ederim. Enerjinin doğru zamanda doğru yerde kullanımı da çok önemli. Çünkü hepimiz insanız sonuçta. Belli bir kapasitemiz var, belli bir konuşma, e, dinleme e, ya da o günkü duygu durumumuza göre ya da maddi durumumuza göre ya da üzerimizdeki baskılara göre kaldırma kapasitemiz var. E, dolayısıyla e, toplantıdan önce sizi negatif etkileyecek ya da iş görüşmelerinizden önce sizi negatif etkileyecek şeyleri yapmamakta fayda var. Onun yerine e, güzel bir meditasyon, güzel bir nefes egzersizi ya da güzel bir kitap okumak, böyle güzel yerleri gezmek toplantı öncesi ya da iş e, la, işle ilgili alacağınız aksiyonlar öncesi, önemli kararlar öncesi yapmanız faydalı olacaktır. Bu sayede enerjinizi doğru zamanda, doğru yerde kanalize etmiş olursunuz. Bu da sizi e, yanlış yapmanızı engeller. Videoyu şimdilik sonlandırıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Selamlar, saygılar. Kendinize iyi bakın. İyi pazarlar diliyorum herkese.